Ey Müslüman bihesinin çava be avna be mesih Biti kanuna qetnayı ne bi İslamê be xelasi Ey ku insan hemû dane ew ilah em ebdê wî ne em nebin ebdê layıqlık komünizm û demokrasi em nebin ebdê layıqlık komünizm û demokrasi. Kî xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û pût meclîsî. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û pût meclîsî. Kur'an dibe hükmê Xweda ji xeyrî wî delalete hinek kafir jî dibêjin hüküm temam ê millete. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şerîete.
Demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Em nebin ebdê layıqlık komünizm û demokrasi. Gerek Müslüman şiyar, Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û pût meclîsî. Kur'an dibe hükmê Xweda ji xeyrî wî delalete hinek kafir jî dibêjin hüküm temam ê millet.
Bunun içindir ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Sabit bin e, Dahhak şöyle demiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki kim İslam metninde, yani İslam dininin yemin şeklinden başka bir yemin şekliyle yemin ederse söylediği o din sahibi gibidir. Buhari'nin on dördüncü ciltte altı bin beş yüz otuz üçte, Tirmizi'nin de üçüncü ciltte bin beş yüz seksen üçte. Burada aslında çok yani tehlikeli bir söz, tehlikeli bir söylemde var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kim İslam milletinden Allahu Teala'nın belirlediği yemin dışında bugün istiyorsanız laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti olsun, istiyorsanız Amerika, Avrupa, NATO kimin olursa olsun onların yemin metinleri vardır. İnançlarının, devletlerinin, anayasalarının yemin metinleri vardır. İslam dininin yemini şeklinden başka bir yemin şekliyle yemin ederse söylediği o din sahibi gibidir. Neuzübillah, o kadar tehlikeli bir yemin türü olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor.
Buradan evhem-i şerci kardeşlere de bir uyarı ve nasihat, münebbihat olsun. Yani kalkıp da evhem-i şerden bahsedip işte kötünün en iyisini seçelim, sonra da ona oy vermeyi, onu desteklemeyi vacip gösteren, farz gösteren, sonra da Müslümanlara eşek diyen, hatta geçmişte o davanın liderlerine, önderlerine de eşek diyen o insanlara da buradan bir uyarı, nasihat olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim İslam milletinden, yani İslam dininin belirlediği metinler dışındaki yemin türleri dışında yemin ederse o söylediği yeminden dolayı o din sahibi gibidir. Yani Kur'an-ı Ka'be jmere ne Çankaya put meclisi deyip sonra da o put meclisine girmek için orada oraya sok, adam sokabilmek için oy vermeyi vacip gören, sonra da geçmişte kendilerini eşek yerine koyanlar bu hadis-i şerifi güzel dinlesinler. Sa'd bin Ubade rahmetullahi aleyh der ki İbni Ömer bir adamın Kabe hakkı için hayır dediğini işitince şöyle dedi. Allah'tan başkası adına yemin edilmez. Ben Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan işittim, şöyle buyurdular. Allah'tan başkası adına yemin eden kafir ya da müşrik olmuştur. Tirmizi'nin üçüncü ciltte bin beş yüz yetmiş dört, Ahmed bin Hanbel Müsned'de ikinci ciltte yüz yirmi beşte, Hakim'in Müdrek'te birinci ciltte altmış beş, Bagevi'nin Şerh-ü Sünnesinde onuncu ciltte yedide verdiği rivayetini hatırlatıyor. O da men halefe bi gayrillah kad kefere ev eşreke, Allahu Teala dışında herhangi bir şey yemin eden kafir veya müşrik olmuştur lafzını burada tekrar etmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Allah dışında yemini yasakladığı, men ettiği bu konuda her Müslümanın hassas davranması gerektiğini açıkça ortaya koyan sahih bir rivayet. Ebu Hureyre'den gelen bir rivayette de Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuş. Kim yemin eder veya yemininde Lat Uzza, yani Allah'a şerik koşulan, putlaştırılan, mesela Allahu Teala innil hukmu illa lillah diyor. Hüküm ancak Allah'ındır, başkaları da hüküm ancak milletindir diyor. İşte bu nedir? Allahu Teala şerikliktir, Allahu Teala ile zıtlıktır. Allahu Teala'nın tevhid anlayışını yıkan, onu alaşağı eden bir davranış tutumdur, bir söylem tutum şeklidir. Bu da çok tehlikelidir. Ondan dolayı Ebu Hureyre diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular ki kim yemin eder ve yemininde Lat Uzza hakkı için derse hemen la ilahe illallah desin. Buhari onuncu cilt dört bin sekiz yüz beş sayfasına böyle diyor. Bize Abdullah İbni Mesleme Malik'ten, o da Nafi'den, o da Abdullah İbni Umer'den rivayet etti. Şöyle tahdis etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ömer bin Hattab rahmetullahi aleyhe yetişti. Ömer bir kafile içinde ilerliyor ve babası ile yemin ediyordu. Resulullah aleyhissalatü vesselam dikkat edin, muhakkak ki Allah sizleri babalarınızla yemin etmemeniz hususunda nehi buyurdu. Artık kim yemin edecek olursa Allah adına yemin etsin yahut sussun buyurdu. Buhari'nin on dördüncü ciltte altı bin beş yüz yirmi sekiz hadis numarasıyla verdiği rivayette. Yani velhasili kelam kardeşlerim, Yani şu bir gerçek ve hakikat. İslam alimlerin büyük çoğunluğuna göre Allahu Teala dışında herhangi bir şey yemin etmek şirkul asgardır, küçük şirktir ve kişinin imanını tehlikeye sokmasa bile onu büyük bir günah sahibi kılar. Kesinlikle ve kesinlikle İslam alimlerin hepsinin icma ile kabul ettiği bir husus vardır. Allah dışında yemin haramdır, yasaktır, men edilmiştir, küçük şirktir, hafi şirktir, şirkul ekber değildir. Ama o okunan metini bir adam inanarak söylüyorsa şirkul ekber fiilini işlemiş, Allah'a şerik koşmuş, küfre düşmüş, kafir olmuş olur. Hatta Sa'd bin Ebi Vakkas rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur. Bazı konular konuşuyorduk. Ben cahiliyeden yeni dönmüştüm. Lat Uzza adına yemin ettim. Resulullah, tabi o, o hata en azından çıkmış. Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın sahabileri bana şöyle dediler. Ne kötü söz söyledin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a git ve ona bunu haber ver. Çünkü biz senin kafir olduğunu düşünüyoruz. Yani bu sözle küfre girdiğini düşünüyoruz. Ben de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanına gittim. Meseleyi anlattım. Bana şöyle buyurdu. Üç kez la ilahe illallah vahdehu la şerike leh diyerek, yani Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Üç kere de şeytandan Allah'a sığınırım. Euzu billahi mineşşeytanirracim de ve sol tarafını üç kere tükür ve bir daha böyle bir söz söyleme, Nesai'de geçen rivayette. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu açık ve net olarak yasakladığını, ondan dolayı mümin olan bir insanın dikkat etmesi gerektiğini açık ve net olarak bildiriyor. Çünkü şu bir gerçek ve hakikattir. Yani mesela geçenlerde bu seçim sürecine girdik. Seçim sürecinde mesela benim tanıdığım seydalar vesaire işte oy kullanmayı eyvallah evhem işer dediniz, bir fetvalar verdiniz. Sonra da oy kullanmayan Müslümanlara eşekler dediniz, onlara hakaretler ettiniz. Ama çok garip bir şey, bundan yirmi sene önce de kendileri de o eşeklerden, eşek sürüsünden bir, o sürünün bir neferiydiler. Çünkü onlar, o zaman onlara da bir sorduğumuz zaman oy kullanmanın helal olmadığını, haram olduğunu ve bu metin mecliste yapılan yemin metninin söyleminin caiz olmadığını, bunun Allah dışında bir yemin türü olduğunu, bunun kişiyi açık küfre sokmasa bile şirkül esgar dediğimiz küçük şirke düşüreceğini, mutlaka günahtan, haramdan asla koruyamayacağını açık ve net olarak söylediler. Sonra iş menfii olarak demek ki insanlar bir müddet sonra menfaatlerini dinleştirebiliyor ve dinleştirince de herkese sağa sola herkese sataşabiliyor. Şimdi meclisin yemininde de şöyle der. Devletin varlığı ve bağımsızlığına, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğüne, milletin kayıtsız şartsız egemenliğin, egemenliğini koruyacağımı, hukukun üstünü, bak dikkat edin, milletin kayıtsız şartsız egemenliğini, Allahu Teala kayıtsız şartsız egemenlik Allah'a ait olduğunu söylüyor. Burada ise aslında şirk ve küfür bir metin var. Yani bunun şakası yok. Çok ağır bir söylem.
Egemenliği koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyeti ve Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içerisinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanmasının ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim. Bu e, tabiri caizse bu yemin türü İslam'a aykırıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bütün verdiği rivayetlere aykırıdır, haramdır. Hatta şirk türü diyebileceğiniz bir yemin metninden bahsediyoruz. Neredeyse Lat Uza'ya yemin etmekle bu meclis yeminini okumak arasında bir fark yok. Bence Müslüman olan bütün vekillerin bu konuda tövbe ve istiğfar etmesi gerekiyor. Yani bunu açık ve net olarak söylemek gerekiyor. Bir İslam dışındaki yemin metninin sahihliği, helalliği, meşruluğu söz konusu değil. Haramlığı ve büyük günah oluşu konusunda bütün ümmetin icması vardır. Ama şirk ve küfür olma konusunda ihtilaf vardır. Çünkü bir insanın gerçekten yani bu metni inanarak söylerse elbette şirke ve küfre girer. Ama bu metni yani ben nasıl söyleyeyim, yani genel ulemanın kanısı olarak diyeyim, metnin içeriğinde küfür ve şirk söylemleri ve sözleri mevcuttur. Gerçekten bir Müslüman Allah'a ve ahiret gününe iman eden, ölümden sonraki mahşere, kıyamete, cennete, cehenneme iman eden, şu geçici dünya hayatının iki günlük menfaati bir emeklilik için asla bu yemini etmemesi lazım. Asla ben orada küfür söylemiyle İslam'a hizmet edeceğim dememesi lazım. Çünkü bu söylem, bu metinler İslam dinine çok aykırıdır. Müslüman bir insanın bunlardan sakınması gerekiyor. Helal ve meşru değildir.